Yüzüncü Yıl Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Çiftlik Müdürlüğü'nde bulunan ve doğduktan kısa süre sonra annesini kaybeden kuzuya akademisyenlerin çabasıyla çiftlikteki keçi annelik yapıyor. Yüzüncü Yıl Üniversitesi Çiftlik Müdürlüğü'nde birkaç ay önce yavrulayan koyunun ölmesiyle annesiz kalan kuzu yeni yavrulayan bir keçinin sütüyle yaşama tutundu. Keçinin kuzuya süt vermesini sağlayan Yüzüncü Yıl Üniversitesi Veteriner Fakültesi Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Barış Atalay Uslu, koyun ve keçilerin aynı sürü içerisinde yer alabilen ancak farklı türlere sahip hayvanlar olduğunu belirterek, aynı sürüde bulunsalar bile hiçbir zaman birbirlerinin yavrularını sahiplenmediğini söyledi. Uslu, düşman diye nitelendirilen birçok hayvan türünün birbirlerinin yavrusunu sahiplendiğini ancak koyun ve keçi arasında böyle bir bağ oluştuğuna ilk kez şahit olduğunu anlattı.
Sürü yetiştiriciliğinde aslında olan şeylerden birisi annesini kaybetmiş kuzularımız oluyor bazen. Yavrusunu kaybetmiş e, koyunlarımız oluyor. Bunları birbirlerine e, eşleştirebiliyoruz ama ilk kez e, annesini kaybetmiş bir kuzumuz ve yavrusunu kaybetmiş bir keçimiz var. Bunları birbirine emzirmeyi denedik ve olumlu sonuç aldık. Gayet iyi anlaşıyorlar. E, yavrusu annesini arıyor. Süt annelik yapıyor yani. Biz de bu durumdan çok memnunuz.